Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz 7. sınıf 6. ünite Celebrations. Önce ünite kelimelerine göz atalım. Önemli kelimeler. Celebration, kutlama. Graduation, mezuniyet. Fancy dress party, kostüm partisi. Present, gift, hediye, armağan. Beverage veya drink, içecek. Decorate, dekore etmek. Arrange the music, müziği ayarlamak. Invite, invitation. Invite, davet etmek demek. Invite'ın isim hali yani davetiye anlamındaki kelimesi de invitation. Inviter, davet eden. Invitee, davet edilen, davetli diye ikisi de i ile bitiyor diye kodlayabilirsiniz. Guest, misafir. Host, ev sahibi. Hostess, uçaklardaki hostes buradan geliyor. Ev sahibesi, bayan ev sahibi. Wedding, düğün, evlenme. Relative, akraba. Ramadan feast, Ramazan bayramı. Candle, mum. Congratulations, tebrikler. Cookie, kurabiye. Anniversary, yıl dönümü. Sacrifice feast, Ramazan, pardon, Kurban Bayramı. Slumber party, pajamas party, sleepover party, pijama partisi, pinekleme partisi ya da yatıya kalma partisi. Accept, kabul etmek. Refuse, reddetmek. Konu özeti.
Evet, bu ünitede tavsiye cümlelerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Tavsiye demek Türkçe'de yapmalısın, yapsan iyi olur anlamında kullanılan kelimelerle yapılıyor. Bunlar should ve shouldn't. Should olumlu hali, yani yapmalısın. Shouldn't da olumsuz hali. Evet, should yapmalısın, shouldn't yapmamalısın. Parti ile alakalı cümleler kuralım. You should order the cake. Order fiildir. Should'dan sonra fiil yazılacak mutlaka. You should order the cake. Keki sipariş etmelisin. Peki sen değil ben etmeliyim. O zaman I should yazıyorum. I should, ben yapmalıyım. Bunu da siliyorum. O yapmalı. He should. Tüm özneleri yazabiliriz. Herhangi bir s takısı falan gelmiyor. Özne, yani herhangi bir özne, should ve fiil oluşuyor. You should decorate the party room. Parti odasını dekore etmelisin. You should buy some beverages. İçecek almalısın. You shouldn't, yani yapmamalısın. Ne yapmamalısın? Sipariş etmemelisin, dekore etmemelisin, satın almamalısın. Olumsuz yani. What should I do? Ne yapmalıyım? Soru soracaksam soru kelimelerinden sonra should yazıyorum. Sonra özneyi yazıyorum. Yani özne ile should sorularda yer değiştiriyor. You should prepare a guest list. Misafir listesi hazırlamalısın. Peki ben bu cümleyi soruya çevireyim. Should you prepare a guest list? Yes no sorusu sordum. Evet, yapmalıyım. Yes, I should. Şunu soru işareti yapalım. Olumsuz yapalım. Hayır, yapmamalıyım. No, I shouldn't. Şu anda olumsuz yaptım. Quantifiers, yani nicelik belirten kelimeler. Miktar veya sayı belirteçleri. Bunları öğrenmeden önce İngilizce'de nelerin sayılabilir, nelerin sayılamaz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Türkçe'de mesela sular kesildi, bana bir su ver falan derken suyu en basitinden sayıyormuşuz gibi görülüyor ama orada mecaz anlam kullanılıyor.
Water, su sayılamaz. Çünkü su içine girdiği bardağın şeklini aldığı için bardağı sayarız. Şişeyi sayarız. İşte ne bileyim litreyle sayarız. Bunun gibi şeylerle sayarız. Tek başına su sayılamaz. Yani bir sayı ifade etmez. Sayı ifade etmesi için şeklini aldığı bir nesne olması gerekiyor. Ya da işte metreküp hesabıyla sayılabilir. Evet, sayılamayan şeyler. Ekmek, bread, fruit, meyve. Yani genel anlamda meyve. İşte meyveler diyemiyoruz. Türkçe'de meyveler diyoruz ama İngilizce'de fruit diyoruz. Meyve, genel isim. Meyve suyu, et, meat, rice, pirinç sayılamaz. Tane tane sayamazsın. Cereal, tahıl, reçel, süt yani sıvı şeyler. Toz halindeki şeyler. Ufak parçadan oluşan şeyler. Mesela peynir. Nasıl sayalım peyniri? Dilim olarak sayarız. O zaman dilimi saydık şu an biz. Peyniri yine sayamadık. Dilimi saydık. Tereyağı. Deniz yiyeceği genel olarak sayılamaz. Deniz yiyecekleri demiyoruz. Deniz yiyeceği diyoruz. Evet. Sayılabilecek şeyler. Bu arada mustard hardal demek. Evet. Kek, sandviç, elma, portakal, burger. Evet, bunlar sayılabilir. Yumurta, salata. Evet. Kurabiye, patates, domates görüyorsunuz. Zaten sayılabildiğini çıkarım yaparak da anlayabilirsiniz. Sayılamayan isimler, sayamıyorsak bir şeyi bir diyemeyiz. O zaman e ve an takısını kullanamayacağız. Sayamıyorsak sayılamayan şeyler çoğul olamaz. Sayılamayan demek bunu tekil olarak kabul edeceğiz. Sayamadığımız için. Yani bir tane diyemiyoruz ama tekil kabul ediyoruz. Sayamadığımız için çoğul olamayacağı için de are yardımcı fiilini kullanamıyoruz. Çünkü tekil kabul edeceğimiz için is kullanacağız. Sayılabilenler sayalım mesela. Elma, elmayı sayıyoruz. Bir tane diyeceksek a ve an getirebiliriz. Sayısını söyleyebiliriz. Two apples, three apples, four apples. Saydığımız için fazla olacaksa, yani birden fazlaysa s takısını kullanabiliriz. Ve birden fazlaysa are yardımcı fiilini kullanabiliriz. Yani an apple, bir elma.
Four apples. Dört tane elma. Çoğul olduğu için S takısını getirdim. Evet. There is an apple. Bir elma var. Bakın tek olduğu için is kullandım. Çoğul olursa there are four apples. Çoğul olduğu için are yardımcı fiilini kullandım. Evet. Bir pirinç diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz çünkü sayılamıyor. Biraz veya çok diyebiliriz. S takısını getirmiyoruz çünkü sayamıyoruz. A banana, bir muz diyebiliriz. Three bananas, çoğul olduğu için S takısını getirdik. Some bananas, bunları birazdan göreceğiz. S takısı gelmesi gerekiyor çok olduğu için. Evet, başlayalım. Some nedir? Some biraz, birkaç demektir. Hem sayılabilen isimlerde hem de sayılamayan isimlerde kullanılabilir. Sayılabilen isimlerde kullanabiliyorsak, sayılabilen yani countable isimlerde kullanabiliyorsak çoğul olacaktır ve çoğul yardımcı fiil alacaktır. Sayılamayanlarda kullanıyorsak da tekil olarak, yani isim tekil olacağı için tekil yardımcı fiil alacaktır. There is some milk. Biraz süt var. In the bottle. Şişede. There are some apples. Elmalar var. Nerede? Sepette. Karşılaştıralım. Burada is var. Burada are var. Neden? Çünkü elmalar sayılabildiği için çoğul oluyor. Çoğul olduğu için de yardımcı fiili kullanıyoruz. Are yardımcı fiilini kullanıyoruz ve s takısını getiriyoruz. Evet, süt tekil olarak kabul ediliyor. Çünkü sayamıyoruz. O yüzden is kullandık ve s takısını getirmedik. Evet, any hiç demektir. Bu da hem sayılabilen ve hem sayılamayan da kullanılabilir. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır sadece. Olumlu cümlelerde genelde kullanılmaz. Evet, do you have any questions? Herhangi bir sorun var mı? Hiç sorun var mı? There aren't any tomatoes. Hiç domates yok. Domates sayılabilir olduğu için aren't yazdım. There isn't any milk. Hiç süt yok. Süt sayılamadığı için isn't kullandım. Yani tekil yardımcı fiil kullandım.
A lot of çok demektir. A lot of yine sayılabilen ve sayılamayanlarda kullanılabilir. A little sayılamayanlarda, a few ise sayılabilenlerde kullanılır. Bunların anlamı az demektir. Evet, there is a little milk, there are a few eggs. Sayılabilenlerde a few, sayılamayanlarda a little kullandım. Evet, kaç tane, ne kadar, yani soru cümlesini nasıl oluşturacağız? How much ve how many ile. Sayılabilen şeyleri kaç tane olduğunu sorarken how many, sayılamayanları sorarken de how much kullanıyorum. Zaten para sayılamadığı için much kullanacağım. Aynı zamanda how much fiyat sorarken de kullanılabilir. Evet, burada tablo olarak bir araya getirdik. Sayılabilenlerde az derken ne kullanıyorum? Birleştirirsek a few kullanılıyormuş. Sayılamazlarda, sayılamayanlarda a little. Evet, teklif cümleleri. Bir teklifte bulunurken let's, shall we, why don't we kalıplarını kullanabiliriz. Ama bunları kullanırken bazı farklar var. Let's'ten sonra fiili yazacağız. Fiilden sonra isim yazılabilir. Sonra nokta koyacağız. Shall we, shall'den sonra we yardımcı fiili kullanılır. I de kullanılır ama genelde we kullanıyoruz. Shall we'den sonra fiil yazıyoruz. Sonra isim kullanılabilir. Sonra soru işareti. Why don't we? Sonra fiil, sonra soru işareti. How about'tan sonra fiillere ing ekliyoruz. What about'tan sonra da fiillere ing ekliyoruz. Yani how about ya da what about ikisi de aynıdır. Mutlaka fiil varsa ing kullanılacak. Fiil olmayabilir. Fiil yoksa isim kullanıyoruz. Evet, would you like to sonra mutlaka fiil kullanılacak. Do you want to sonra fiil kullanacak. Eğer şu ikisinde fiil yoksa to'yu siliyoruz. Sildik. Would you like ve isim kullanılabilir. Do you want artı isim kullanılabilir. Soru işareti. Evet, örneklere bakabilirsiniz. Teklifleri kabul edelim. Az önce bir teklif yapıldı. Mesela ne dendi? Let's eat ice cream. Dondurma yiyelim. Ne diyeceğiz? Kabul edelim. That sounds good. Kulağa hoş geliyor. Harika geliyor. It's a great idea. Harika bir fikir. Of course. Tabii ki. Sure. Elbette. Why not? Neden olmasın? Teklifleri reddedelim. I am sorry but I can't. Üzgünüm, yapamam. I'm afraid I can't. Korkarım yapamam. No thanks. Hayır, teşekkürler. Maybe later. Belki daha sonra.
Evet, kitapta bulunan ifadelere bakalım. Thanks for asking, but I am. Sorduğun için teşekkür ederim. Ama I am, but I am full. Tokum. I am sorry but, üzgünüm ama, but varsa genelde reddediyordur. Evet, kabul ederken de that's a good idea. Thanks for inviting me. That sounds great. That sounds nice gibi ifadeleri kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.